Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün aminoasitlere kısa bir giriş yapacağız. Öncelikle aminoasitlerin genel yapısından bahsedelim. Bir karbon etrafında yerleşmiş olan bir adet hidrojen, bir adet amin grubu, bir adet karboksil grubu ve bir adet radikal gruptan oluşmaktadır. Bu hidrojen, amin ve karboksil grupları tüm aminoasitlerde sabitken radikal grup her aminoasit türü için farklı yerleşir ki bu da aslında her tür aminoasitin kendine has özelliklerinin oluşmasını sağlar. Burada gördüğümüz amin ve karboksil grupları yapıyı oluştururken radikal grup aminoasite özgüllüğü sağlar. Şimdi biz bu radikal gruba organik bileşikleri sınırsız sayıda getirebileceğimiz için aslında belki de trilyonlarca, belki kat trilyonlarca amino asit üretebiliriz ama bu teorik olarak böyledir. Doğada bulunan, keşfedilen 300 tür amino asit vardır. Bu 300 tür amino asitten de yalnızca 20 tanesi tüm canlılarda metabolik olarak aktiftir ve ortaktır. Biz bu 20 amino asite standart amino asitler diyoruz ve bunlar hemen hemen her canlıda aynıdır. Sadece ufak tefek değişiklikler yaşanır. Örneğin insanda prolin amino asiti hidroksil grubu eklenerek hidroksiproline çevrilir ve çeşitli proteinlerde kullanılır gibi. Bir de amino asitleri genel olarak optikçe aktiflik durumlarına bakalım. Bu optikçe aktiflik dediğimiz zaman aklımıza ne gelmeli? Bir karbon etrafında dönümlenmiş 4 farklı fonksiyonel grubun olması gerektiği aklımıza gelmeli ki biz bu karbona akiral karbon diyoruz. Şimdi akiral karbon atomu amino asitlerde de baktığımız zaman mevcut. Hangi karbon atomu? İkincil karbon atomu. Yani organik kimyadan hatırlayacaksınız. Alfa karbonumuz her zaman için akiral. Niye akiral? Bir hidrojen var, bir amin grubu var, bir karboksil grubu var ve bir de radikal grup var. Şimdi tüm amino asitler için geçerli. Evet, tüm amino asitler geçerli ama burada bir istisnamız var. O da glisin amino asiti. Şimdi glisin amino asitinde de tabii ki de bir amin, bir karboksil, bir hidrojen grubu bulunmakta. Fakat radikal gruba gelen kısım hidrojen. Şimdi burada bir hidrojen var. Burada da bir hidrojen var. Dolayısıyla alfa karbon akiralliği kaybediyor. Bu yüzden de glisin için optikçe aktifliği olmayan tek amino asit diyebiliriz. Aynı zamanda amino asitlerin tamamının doğada sola dönüşlü optikçe aktiflik gösterdiği, yani levorotatör olduğunu biliyoruz. Bunun da sebebi işte amino asitlere bağlanan, onların emilimini ya da metabolizmasını sağlayan enzimlerin hepsinin amino asitleri levorotatör olarak tanımaları.
Şimdi biz amino asitlerin doğada genel yapılanmasından bahsettik ama amino asitler doğal formlarında bu şekilde durmazlar. Şimdi burada gördüğünüz üzere bir tane baz grubumuz var. Burada da bir tane karboksil yani asit grubumuz var. Şimdi mantıken düşünürsek bir asitle bir baz yan yana geldiğinde ne olur? Bir tepkime meydana gelir. Bu tüm asitler ve bazlar için geçerlidir. O halde burada da yan yana duran bir asit ve bir baz olduğuna göre bunlar kendi içlerinde tepkimeye girecektir. Karboksil asit buradaki hidrojeni amin grubuna verecektir ve amin grubu pozitif yüklenecek, karboksil grubu ise negatif yüklenecektir. Biz bu duruma arkadaşlar zwitterion formu diyoruz. Bakın şekilde de görebileceğiniz üzere karboksil grubu şurada bulunan H'ı almış ve amin grubuna atmış. Amin grubu bir tane daha hidrojen alınca NH3 pozitif olmuş, karboksil grubu negatif olmuş. Bu neyi sağlıyor? Amino asitlerin kendi içlerinde iyonize formda bulunmalarını sağlıyor. Gördüğünüz üzere bir iyonlaşma mevcut. Fakat aynı zamanda totale baktığımız zaman moleküller arası etkileşimde de izoelektrik. Bunun sebebi ne? Buradaki eksi buradaki artıyı nötrlediği için moleküller arası etkileşimlerde amino asitler izoelektriktir diyebiliriz arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde amino asitleri gruplandıracağız ki öğrenmemiz kolay olsun. Ama o zamana kadar herkese iyi günler diliyorum.